Number1 TV'deyiz arkadaşlar. Stars On'da Onur burada, Göknur burada. Göknur Onur, Göknur Onur.
Evet, aynen öyle.
Ad soyad böyle. Peki Göknur, seninle görüşmüyoruz. Uzunca bir zaman oldu. Buralarda pek uğramadın.
3-4 ay oldu, doğru.
Neler yaptın o 3-4 ay zarfında? Promosyon çalışmalarına devam ettin.
Promosyon evet devam ettik. Tabii biliyorsunuz yaz dönemiydi ve konserlerimiz oldu. Çeşme'de festival vardı, oralara gittik. Taksim'de evet bir takım <laughs> festivaller vardı, onlarda bulunduk.
Memleketi unuttuk. Beraber gidelim.
Vallahi gidelim.
Valla beraber gidelim ne olur ya.
Gidelim.
Valla ben isterim mutlaka.
Ben de istiyorum. Yani ben 4 yıldır gidemiyorum zaten memlekete.
Kendi...
Ama çok istiyorum. Gerçekten gitmek istiyorum. Hatta gidip oralarda konser falan inşallah seneye öyle bir durum söz konusu yapacağız.
Şunu şöyle yapayım. Şunu şöyle tutasım var.
Tutasın mı var? <laughs>
Bak sen şu güzel diye kızımız bizim oranın değil mi arkadaş yani güzel oluyor işte bizim oranın kızları da böyle oluyor yani ne diyeyim yani. Bakar mısın?
Havasından mı suyundan mı bizim onun yeri de güzeldir değil mi böyle güzel.
Güzel çok hem de of.
Eser böyle püfür püfür.
Sen ne diyorsun her şeyimiz güzeldir. Göknur'umuz da güzel ama bak.
Ay teşekkür ediyorum sağ ol Onurcuğum.
Memleketimizin gururu.
Şişirdin beni vallahi.
Nasıl ama? Ama çok seviyorum ya.
<laughs> Güzel.
Yani seni gerçekten çok sevdiğim bir şarkıcısın, sanatçısın.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Hani buraya geldiğin zaman da dediğin gibi karşılıklı bir elektrik oluyor aramızda. Mutlaka hani kötü şeylerden bile bahsetsek o mutlaka bir iyi pozitif bir şeye gidiyor. Çünkü sen çok pozitif bir insansın.
Doğru. Evet öyleyim. Normal hayatta da öyleyim.
Sürekli gülüyorsun.
Sürekli gülerim, sürekli konuşurum.
Biliyorum.
Hep cıvıl cıvıl, bıcır bıcırımdır yani. O yüzden ortamlarda da benim hep olmamı ister arkadaşlarım böyle hani insanlara keyif kattığım için.
Evet hep öylesin. Güzel güzel.
Ama bu yapı meselesi yani bunu istesen de zorla olsa da yapamazsın.
Kesinlikle. Ya o çünkü böyle insanın içinde olan bir şey. Bir aksettirmek de önemli.
Evet çünkü ben mesela her gittiğim programda da öyle mesela konuk işte çağırıyorlar gidiyoruz çok güzel ilişkiler kuruyoruz. Bana diyorlar ki ya yapmacık mı davranıyorsun? Yani yok diyorum ya bu benim normal halim.
Yok hiç alakası yok.
Hani bir çıkar gözetmeksizin böyle davranıyorum. Çünkü çocukluğumdan beri böyle ve eminim ki böyle de öleceğim.
Tabii tabii kesin.
<laughs> Yani niye üzülelim ki Allah aşkına yani gülüp geçeceksin her şeye.
Allah Allah sen ne? Allah korusun.
Hayat çok kısa hemen bitiyor bir solukta.
Aynen ya bak aynı fikirdeyim inanamıyorum ya. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Hiç değmiyor ya hiçbir şey değil mi?
Yani bak yaş kaç oldu şurada.
Ya şurada 24 yani kızım bizim de.
<laughs> Yaş 24.
Peki panik atakla devam edelim o zaman. Göknur'dan da izin alalım.
Tamam.
Ondan sonra panik atağı izleyelim. Göknur'la sohbet edeceğiz. Sonra Göknur'un kavun videosu olacak burada. Kavun, kavun.
Tabii kavun. Kavun mevsimi.
Kavun mevsimi hadi bakalım.
<laughs>